Ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, kılmış olduğumuz vakit namazımızı, kılmış olduğumuz cenaze namazını, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, yapılan bu ibadetler yüzü suyu hürmetine bizi, ailemizi, akrabalarımızı, dostlarımızı, ülkemizi ve bütün ümmeti Muhammed'i görünür görünmez belalardan, güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden, nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, yaratılmışların şerrinden bizleri koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, yapılan bu ibadetlerden hasıl olan sevabı göndermiş olduğun bütün peygamberlerimizin ruhlarına, bütün enbiyanın, evliyanın, şühedanın ruhlarına hediye eyledik. Şu anda ulaştır ya Rabbi. Onların şefaatlerine bizleri ve bütün geçmişlerimizi nail eyle Allah'ım. Ya Rabbi, yapılan bu ibadetlerden hasıl olan sevabı merhum Hasan kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Şu anda ulaştır ya Rabbi. Onun kabrini pür nur, makamını cennet eyle Allah'ım. Ailesine, sevenlerine, akrabalarına sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yapılan bu ibadetlerden hasıl olan sevabı amin diyen cemaatin bütün geçmişlerin ruhlarına, bütün geçmişlerimizin ruhlarına, üzerimizde hakkı olanların geçmişlerin ruhlarına, üzerimizde hakkı olup ahirete göç edenlerin ruhlarına, ümmeti Muhammed'den ahirete göç edenlerin de ruhlarına hediye eyledik. Şu anda ulaştır ya Rabbi. Onların da kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, akıllı ve şuurlu kişilere öğüt, rehber, nur, şifa ve rahmet olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e gönülden inanmayı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i doğru okumayı ve okutmayı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i özveriyle dinlemeyi, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i güzel tahlil yapıp iyi anlamayı ve anlatmayı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın tüm safhasında yaşamayı ve yaşatmayı bize, ailemize ve bütün Müslüman kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Hayy ya Kayyum Allah'ım, dualarımızı İsmi Azam yüzü suyu hürmetine kabul eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için dualarımızın kabul için, merhum Hasan kardeşimizin ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz. Bir dahi helal ettiniz. Bir dahi helal ettiniz. Yüce Rabbim bu güzel şahitliğinizi yüce katında kabul ve makbul eylesin. Merhum kardeşimizden, sizlerden ve geçmişlerimizden Cenab-ı Hak razı olsun. Değerli kardeşlerim, cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibaret olup, birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senauke ile beraber okunup, ikinci tekbirde salli barik duaları, üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha ya da farklı bir dua okuyabilirler.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü için, merhum Hasan kardeşimizin ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.